Arkadaşlar merhaba. Birinci bölüm bitti. İkinci bölümü yapacağız. Ne yazık ki peluş ne bilmiyorum. Bartu peluş ne?
Kanka peluş dedi. Ben izlemiştim. Böyle oyuncak hayvanlar dolabın üstünde var.
Tamam, nasıl koyacağız? Bu tekme atıyor.
Tekme atıyorsa üçünden birisini koyman lazım.
İşte koyuyorum.
Ya üçünden birisini koy ya.
İlla peluş kedi istiyor bu.
Kedi istiyor. Hangi hikayeyi okutacağız? Prens kedi mi?
Hayır, prens kedi yokmuşum.
O zaman kediyi verecek.
O,
Yani biraz
oğlum bu odanın lambası yok.
mantıklı düşünün. Şey videosunu kaç kere izlemişim.
Oğlum arkada kapı açıldı.
Kapı açıldı.
Tövbe. Bebek.
Kayra tedirginlik.
Oğlum gerildim he. Bartu keşke yan yana otursaydık. Gerildim. Bebek.
Kayra ile yan yana oturalım diyenler like atsın.
Evet, kanepede uyuyoruz.
Kayra'yı seven like atsın. Bartu'nun ayol demesini seven yani benim like atsın.
Evet, ilk gece geçtik ya. Rahatladım.
Allah'a şükür.
İkinci perdeye geçiyoruz. Hatta ben durdurayım da.
Çünkü benim mutfakta Kayra
Evet, devam ediyoruz. Şöyle.
Zünü'yle mi?
Bilmiyorum ki. Evet.
Kayra bizim evi görmüştür. Çok gördü.
Hmm.
Bugün bile yani gördü.
Boşu boşuna konuşuyorsun. Abi evet, televizyon izliyor, gülüyor.
Kayra beni çağırırken kapının orada beklerken görüyor. Değil mi Kayra?
Evet. Abi kanalı değiştirmiyor bu bebek.
Kanal değiştirmeyi mi düşünüyorsun?
Evet.
Niye oğlum, mal mısın?
Oğlum bebek arkamdan kapıyı kapattı.
Oğlum bu yüzden kanal mı değiştiriyorsun, mal mısın?
Ne diyorsun oğlum? Sensin.
Oğlum kanal değiştirmeyi düşünüyor mu şimdi?
Hayır. Arkamdan kapıyı kapattı. Biberon uçuyor şu anda.
Arkadaşlar siz bunun ne dediğini duyuyor musunuz ya?
Hayır, bebek yapıyor oğlum, ne yapıyor?
Oğlum bebekle kanalın ne alakası var?
Sen ne diyorsun? Ben seni dinlemiyorum ki.
Sen beni dinleyemiyorsun. Zaten dinleme zaten yani. Oyna. Birinci geceyi 2 yılda anca bitirdim.
Allah. Bu benim çakma oynadığımda da vardı. Bezi yakala diyor.
Senin çakma oynadığın öyle bir çakmaydı ki. Bebeğin tipi bile benzemiyordu.
Oğlum buzdolabına bak. Adam en aşağıdan biberon alıyorsun kanka.
En aşağıdan biberon alıyorum. Bebe.
En azından biberon alıyorum.
Biberon da yok.
Kayra'nın bak.
Oğlum bez nereye gitti?
Oğlum agalar böyle shorts kaydırıyor. Bizi bulmaları için shorts videoları yapmamız lazım. Bir tane shorts videomuzda bize kendimizi tanıtalım. Ama yüz göstermeden.
Bir saniye.
Evet, hayrına şükür 15 dakika doldu.
Ana. Kanka bu acil durum camına fırladı. Bize bir şey demeye çalışıyor sanırım. Ruh yok mu burada?
Hayır abi, benim kapatmam gerekiyor kanka.
Annem mi söyledi?
Yok kanka. Evet.
5 dakika bekle de ver bölümü bitirek.
Tamam, bu bölüm bitsin o zaman kapatalım.
Tamam. Bebek nereye gitti ya? Allah'ım.
Hayır ya, o ses. Ya yine mi çakmasını oynuyorsun yoksa?
Hayır oğlum, hayır. Gerçeğini oynuyorum.
<laughs> Düşünsenize bir de Kayra ben görmezsen.
İzlersin.
Gizli gizli. Ya orijinalinden sıkıldım, ben çakmasını oynayacağım.
Bebe nereye gitti?
<laughs> Oğlum var ya, seni öldürürdüm.
Bebe nerede oğlum?
Annem çağırıyor. Benim gitmem lazım.
Tamam. Bartu öldü.
Görüşürüz arkadaşlar. Bu videoya Kayra abi şu an ben siz devam edecek. Like atmayı unutmayın. Buraya kadar izleyenler de yorumlara ayol yazsın. Görüşürüz, ben gittim. Bay bay.
Kanka bebeğin kırmızı gözü oldu az önce. Arkadaşlar eyvah. Bartu gitti. Eyvah. Evet okuyoruz arkadaşlar şöyle. Evet. Evet Prens Paşa. Tavşan zeytin. Ne oluyor ya? Peluş tavşan sanırım bu sefer. Şöyle okuyalım.
Rahatla diyor. Kesin rahatsız ya. Ya ben şu oyuncaklara bakmak istiyorum. Dur bir dakika. Bir şey Aa ruh. Ruh hadi ya. Abi nerede olabilir bu? Biz girebiliyor muyuz? Neyse. Var mı şurada? Üst kata bir bakayım da yoksa açmayayım. Bence burada bir tane daha vardır. Koskoca ev. Ha, kayıp var.
Snow. A curiosity in July, following such a sweet spring. It started when I took this job, but I was not the first. They are with me. Night fell the first day, and the hours dragged on. Cared for the child. And Casilda in their absence, while outside the fog rolled in as the cloud waves.